Bugün
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin uluslararası alanda haklarını daha iyi savunabilir seviyeye geldiğini söyledi.
Türkiye geliştikçe, büyüdükçe, güçlendikçe uluslararası alanda da gerektiğinde en zorlu mücadelelere girerek haklarını daha iyi savunabilir seviyeye geldi. Koronavirüs salgınının etkisiyle yeniden şekillenen küresel dünya düzeninde ülkemizin hak ettiği yeri alması için gece gündüz çalışıyoruz. Suriye'den Libya'ya, Doğu Akdeniz'den Kafkasya'ya kadar her yerde dostlarımızın, kardeşlerimizin, mazlumların yanında yer alırken aynı zamanda kendi geleceğimizi de şekillendiriyoruz.
Reyhanlı Barajı, Afrin Çayı, Davutlar Regülatörü ve Derivasyon Arıtma Tesisi açılış törenine canlı bağlantıyla katılan Erdoğan, Türkiye'nin uzun güney sınırlarında istikrar sağlanana kadar sahada aktif bir şekilde olmayı sürdüreceğini kaydetti.
Sınırlarımız boyunca kurulmaya çalışılan terör koridorunu yıkarken Suriyeli kardeşlerimizin yalnız olmadığını da gösterdik. Biz Suriye güvende ve huzur içinde olmadan Hatay'dan ve diğer sınır illerimizden başlayarak Türkiye'nin de güven ve huzur içinde olmayacağını biliyoruz. Tıpkı Balkanlarda, tıpkı Kafkaslar'da, tıpkı Akdeniz'de olduğu gibi bu uzun güney sınırımızda da istikrar sağlanana kadar sahada aktif bir şekilde yer almayı sürdüreceğiz. Terör örgütlerine ve onları kullanan güçlere ses çıkarmayanların konu Türkiye olunca her türlü ahlaki ilkeyi, hakkı, hukuku bir kenara bırakmaları bizi yolumuzdan döndürememiştir, döndüremeyecektir.
Erdoğan, Suriye'de terör bölgeleri ya bize söz verildiği şekilde temizlenir ya da biz gider kendimiz yaparız dedi.
Suriye'de halen var olan terör bölgeleri ya bize söz verildiği şekilde temizlenir ya da biz gider bunu kendimiz yaparız. İdlib'de yeni bir insanlık trajedisi yaşanmasına yol açacak hiçbir adımı asla kabul etmeyeceğiz. Sabrımızı zorlayan tacizler ve provokatif saldırılara hak ettikleri cevabı vermekte tereddüt göstermeyeceğiz. Elbette her konuda olduğu gibi Suriye'deki meselelerin çözümünde tercihimiz barıştır, siyasi yollardır. Tüm dünya bu noktaya gelene kadar biz kendi yolumuzda ilerlemekte kararlıyız.